Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir tığ işi örnek modeli paylaşmak istiyorum. O ipin markası hanımlar, Neko Angora türü ip kullandım. Her renkten çok güzel duran bir modelimiz, gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Vakit kaybetmeden sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu örneğimi istediğiniz için paylaşıyorum arkadaşlar. Hemen akşamdan hazırladım. Sabahleyin de çekmeye karar verdim modelimi. Vakit kaybetmeden sizlerle paylaşmak istiyorum. Kanalımı yeni açtım hanımlar, YouTube kanalımı. Destek verirseniz sevinirim. Zincir üzerine kurulan bir yelek modelimiz hanımlar. Şöyle hemen vakit kaybetmeden zincirlerimizi çekelim. Sizlere iki modelden göstereceğim. Zincir üzerine kuruluyor. Hemen zincirlerimizi hızlı bir şekilde çekelim. İki sırada oluşan bir örnek modeli hanımlar. Şu e, tığım da dört numara. Şimdi arkadaşlar modelimizi ön taraftan kuruyoruz. Başına doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. Bu şekil zincirle birlikte iki tane trabzanım oldu. Ve sıradaki zincire basarak zincirimizi sayarak üç tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Daha sonra hanımlar başına doluyorum. Sıradaki zincirimin alttan yine trabzan yapıyorum. Bu sefer hanımlar aynı zincirin içine batarak dört tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Bir dolayıp iki seferde çıkartıyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum hanımlar yanına. İki zincir çektim. Alt zincirimden bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak zincirimi sık iğneyle sabitliyorum. Bu şekil. Yine iki zincir çekiyorum. Başına doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. dört tane hanımlar aynı zincirin içine batarak ikili trabzan yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi dört tane aynı zincirin içine batarak ikili trabzan yaptım. Daha sonra sıradaki zincirime batıyorum. üç tane hanımlar ikili trabzan yapıyorsunuz. bir, şöyle iki ve sıradaki zincirime geçtim. üç. Bu şekil bir model için uyguluyorsunuz. Başına dolu. Şimdi zincir çekiyoruz hanımlar. bir, iki zincir çektim. Yine alt zincirden bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak Zincirimi sık iğneyle sabitliyorum. Yine iki zincir çektim. Başına doladım. Zincirimi dördüncü zincirime batarak aynı zincirin içine batarak hanımlar dört tane ikili trabzan yapalım. Her renkten çok güzel duran bir modelimiz. Hem basit hem de kolay modelleri paylaşıyorum. Herkesin yapabileceği örnek modelleri hanımlar. Bilmediğiniz arkadaşlarıma tavsiye ederseniz kanalımı sevinirim. Çünkü herkes faydalansın yaptıklarımızdan hanımlar. Şimdi e, ilk dört tane trabzan yaptıktan sonra sıradaki zincirime batıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle iki modelden demiştim sizlere. İkinci sırasını anlatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum arkadaşlar. Modelimizin arka yüzündeyiz. Arka yüzünden yine başına doluyorum. Zincirimi sayarak hanımlar sıradaki trabzanıma batarak ikili trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte üç tane ikili trabzan yapmış oluyorsunuz. Daha sonra iki zincir çekiyorum. Bu dört tane önden trabzan yapmıştık hanımlar. Şu tığımı tepesine değil şöyle arasından geçirerek sık iğne yapıyorum. dört trabzanın arasına bu şekil arasından geçiriyorum. Sık iğne yapalım. Ön taraftan kabartmalı bir modelimiz oluşuyor hanımlar. Şimdi modelin arka yüzü bu şekil oluyor. dört tane sık iğne yaptıktan sonra dört zincir çekiyorum. Daha sonra hanımlar buraya üç tane sık iğne yapıyorum. Pardon, üç tane bu sefer e, üzerine trabzanların üzerine batarak ikili trabzan yapıyorum. Evet, üç tane trabzanımı yaptım. Yine iki zincir çekiyorum. Ve burada yanına dört tane trabzanımız var hanımlar. Yine başına dolamıyorum. Bu şekil ilk trabzanımızın arasından geçirerek sık iğne yapıyorum. Sıradaki trabzanın aynı şekilde dört trabzanın içinden şöyle yan tutarak tığımı sık iğne yapıyorum. dört zincir çekiyorum. Araya başına doluyorum. İşte burada şimdi dört tane bir araya bastığımız trabzanlarımız var hanımlar. Hemen oraya karşıya yine aynı şekilde trabzanımın yan geçirdim. Bu şekil dört tane sık iğne yapalım. Modelin arka yüzü. iki zincir çekiyorum. Şimdi arka yüzünden hanımlar bu şekilde trabzanların üzerine batarak yapıyorum. Şimdi modelin ön yüzüne dönüyorum hanımlar. Şöyle bir kabartmalı bir modelimiz. Bunu çok istediğiniz için ben de sizlerle hemen yapıp paylaştım. Daha sonra üç zincir çekerek dönüyorsunuz. bir, iki, üç. Modelimiz şöyle iki sırada tamamlanıyor. Ön yüzüne döndüm. Devam ediyorum. üç zincir çekerek. Şimdi hanımlar buradaki e, trabzanımızın bu şekil. Yine arka yüzünden tepesine batıyorsunuz. Ön yüzüne geldiğinizde trabzanın tığımı arasından geçiriyorum. Başına doluyorum. Trabzanın e, zinciri sayarak üç tane hanımlar gördüğünüz gibi trabzanın yapmış oldum. Daha sonra başına doluyorum. Bu iki zincir çekmiştik arka yüzünden. Bu iki zincirim içine dört tane hanımlar ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. İlk sırada zincirin üzerine yapmıştık. İkinci modelde artık e, yeleğimiz bitene kadar modelimizde hanımlar zincirin üzerine batarak yapacaksınız. Şimdi iki zincir çekiyorum. E, burayı boşluğun içine zincirimi sık iğne sabitliyorum. İki zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Ve iki zincir çekmiştik trabzanımızın yanına. Hemen karşıya dört tane ikili trabzan yapıyorum. Bir dolayıp iki seferde çıkartıyorum. Başına doladım. Şimdi üç tane yanında trabzanımız var. Ön yüzünden hanımlar bu şekil yandan geçirerek üç tane trabzanımızı yapalım. İki zincir çekiyorum. Bu boşluğumun içine zincirimi sık iğneyle sabitliyorum. İki zincir çekiyorum. E buradaki iki zincir çekmiştik. Hemen içine dört tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci modelimizin önden ilk sırasını anlatmış oluyorum bu arada.
Ön yüzünden hanımlar, buna dikkat edelim. Ön yüzünden yandan geçirerek yapıyorsunuz trabzanlarımızı. Şimdi modelin arka yüzünde tekrar edeceğim modelimi. Şöyle hemen üç tane zincir çekerek dönüyorum. Başına doladım. Bu sefer hanımlar trabzanın üzerine e, batarak yapıyorsunuz. Bir zincirimi sayarak üç tane ikili trabzan yaptım. Hemen iki zincir çekiyorum. Şimdi burada dört tane trabzanımız var hanımlar. Bu sadece dört tane olan trabzanımızın bu şekil arasından geçiriyorum. dört tane sık iğne yapalım. Araya dört zincir çekiyorum. Başına doladım. Şimdi bu baştaki üç tane trabzanın üzerine hemen üzerine batarak üç tane ikili trabzan yapıyorsunuz. iki zincir çekiyorum. dört tane trabzanımı hemen sık iğnelerimi yapalım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim hanımlar.